Geldik parçalı fonksiyonlara. Parçalı fonksiyon, tek çift fonksiyonu işleyeceğiz. Burayı yine ikisini bir arada işleyeceğim. üç sayfayı tek videoda çözeceğim. Çünkü konuyu bölmek istemiyorum. Şimdi parçalı tanımlı fonksiyonla başlayalım. Parçalı tanımlı fonksiyon ne demek? Bak, tanım kümesinin ayrık alt kümelerinde farklı kural, kurallarla tanımlı olan parçalı e, fonksiyonlara parçalı fonksiyon denir. Yani tanım kümesinin ayrık alt kümesi ne demek? Mesela burada e, tanım kümesi reel sayılar olsun. Burada iki fonksiyon, fx fonksiyonu x a'dan küçükken e, mx olarak, x büyük eşit a iken nx olarak. Yani bu mx ve nx x'e bağlı ifadeler. Mesela biri iki x artı üç, diğeri x eksi iki gibi iki farklı fonksiyon. Burada x eşittir a değeri, şu ayırdığım değer, yani şuradaki kritik nokta oluyor benim için. Biz buna kritik nokta ya da parçalanma e, noktası diyoruz. Genelde kritik değer diyeceğiz buna. Şuradaki a. Çünkü bak x küçük a iken x büyük eşit a iken a'da değişiyor. Eşitlik burada e, nerede olduğu fonksiyona göre değişiyor tabii ki. Birinde eşitlik olacak, birinde olmayacak. İki parçaya ayırıyorum fonksiyonu. Tabii illa iki parça ayırmak zorunda değilim. üçe de ayırabilirim, dörde de ayırabilirim. Önemli olan ayrık alt kümeler. Mesela reel sayılar ya. Diyelim mesela reel sayıları ayırırken işte x küçük eksi bir için dedim. Daha sonra x e, eksi bir küçük eşit x küçük beş e, küçük eşit beş için dedim ya da küçük diyeyim, fark etmez. Küçük beş için. Daha sonra beş küçük eşit x işte küçük, direkt bu şekilde yazsam olur mesela. beş küçük eşit x, yani x büyük eşit beş için üçe ayırdım. İstesem daha fazla değere ayırabilirim. İstediğim gibi parçalayabiliyorum fonksiyonumu. Burada önemli olan genelde iki e, parçalı kullanıyoruz ama üç parçalı da olabilir. Zaten örneklerde de bunları göreceğiz. Şimdi gelelim örnek bire. Şimdi burada bak, x büyük eşit sıfır iken üç x artı ikiymiş fonksiyon, x küçük sıfır iken iki x eksi bir. Kritik değerim neymiş? X eşittir sıfır benim için kritik değer. Şimdi f iki. Burada verilen değer benim için önemli. f ikiyi soruyor. iki yani x değeri sıfırdan büyük mü küçük mü? Yukarıda mı aşağıda mı onu belirleyeceğim önce. iki sıfırdan büyük olduğu için f iki için yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. Yani f iki eşittir üç çarpı iki artı iki. üç kere iki altı artı ikiden f iki sekiz oldu. F eksi bir. Eksi bir sıfırdan küçük bir değer. O zaman bunu aşağıda kullanacağım. Yani nereye uyuyorsa x değeri oraya kullanıyorum. Burada kullanacağım o zaman. iki çarpı x, iki çarpı eksi bir eksi bir diyeceğim. Yani eksi iki eksi birden ne olacak burası? Eksi üç olacak. O zaman f iki eksi f eksi bir yani sekiz eksi eksi üç diyeceğim. E bu da sekiz artı üç olacak. Buradan da cevabım ne oldu? on bir oldu. Geçtim ikinci soruya.
Şimdi bak fx fonksiyonu üçe bölünmüş. X büyük eşit büyük iki için bir fonksiyon. X eşit iki için farklı bir fonksiyon. X küçük iki için farklı bir fonksiyon. üçe bölmüş. Eşiti ayrı almış burada. Sonuçta burada benim kritik noktam x eşittir iki. Bunu rahatlıkla görebiliyorum. Şimdi f üç. f üç dediğim ne? üç ikiden büyük olduğu için yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. X kare artı biri kullanacağım yani. üçün karesi artı bir. dokuz artı birden f üç on. f sıfır. sıfır ikiden küçük bir değer olduğu için aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. sıfır eksi ikiden eksi iki. f iki iki tam eşit olduğu yer x eşit iki için ortadaki fonksiyonu kullanacağım. iki çarpı iki eksi dört. Yani dört eksi dörtten sıfır oldu. Şimdi bana sorduğu ifadeye bakalım. f üç on artı f sıfır eksi iki bölü f iki sıfır artı bir. Yani bu ifadem aslında on eksi iki sekiz bölü bir, o da sekiz yapar. Cevabım sekiz oldu. Devam ediyorum. Üçüncü örnekteyiz. Fx gx verilmiş parçalı fonksiyon olarak. Buna göre bu ifadenin değerini bulun. Şimdi f eksi beş. Şimdi önce f eksi beş bulmak için eksi beş eksi ikiden küçük bir değer. O yüzden yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. O zaman f eksi beş eşittir iki x artı üç, yani iki çarpı eksi beş artı üçten eksi on artı üçten eksi yedi yaptı. F eksi beş. Daha sonra burada bulmam gereken ne var? Bak f sıfır varmış. Önce f değerlerini bulalım. sıfır büyük eşit iki. sıfır, iki, e, sıfır büyük eşit eksi iki pardon. sıfır eksi ikiden büyük olduğu için buraya kullanacağım. O zaman f sıfır dediğim sıfır artı birden bir oldu. Şimdi g fonksiyonunda neyi bulacağım? G eksi iki ve g dördü bulmam lazım. Önce g eksi ikiyi bulayım. G eksi iki. Eksi iki birden küçük bir değer. Burada kritik noktam, kritik değerim bir. O zaman eksi iki x eksi bir değerini yazacağım. Eksi iki eksi birden eksi üç oldu. Daha sonra g dört, dört birden büyük bir değer olduğu için aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. G dört fonksiyon iki x, iki çarpı dörtten iki çarpı dörtten sekiz olacak. O zaman verilen ifadede yerine yazıyorum. Bak f eksi beş eksi yedi eksi g eksi iki. G eksi iki de eksi üç buldum. Bölü g dört, g dört dediğim sekiz artı f sıfır, f sıfırı da bir buldum. Yani şurası eksi yedi artı üç oldu. Eksi dört bölü sekiz artı bir dokuz. Eksi dört bölü dokuz oldu cevabım. Örnek dörde geçtim. Fx gx verilmiş yine. Aynı şekilde ifadeler soruluyor. Şimdi önce yukarıda f fonksiyonu var. Burada bakıyorum f eksi bir f üç değerini bulmam lazım. Önce f eksi biri bulayım. Eksi bir ikiden küçük bir değer. Kritik noktam iki burada. O zaman yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. üç x eksi bir yani üç çarpı eksi bir, bir de eksi birim var. Eksi üç eksi birden eksi dört. Daha sonra f üçü bulmam gerekiyor.
F üç, üç ikiden büyük olduğu için bu sefer aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. X artı üçü kullanacağım yani. üç artı üçten f üç altı. Tamam. Sonra bak g bir lazım. Şimdi bir ikiden küçük olduğu için g bir için üstteki fonksiyonu kullanacağım. G bir iki çarpı bir artı bir, iki x artı bir de x yerine bir yazdım. Yani iki artı birden üç yaptı. E, G iki var burada. G iki zaten direkt beş olarak verilmiş. X eşit iki iken beşmiş diyelim. Sabit fonksiyon bu. Bir de ne var? G beş var. G beş, beş ikiden büyük olduğu için aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. X eksi ikiymiş fonksiyonum. Yani beş eksi ikiden üç oldu. O zaman benim ifadem eşittir bak. F eksi bir eksi dört artı G beş üç bölü F üç altı eksi G bir eksi üç artı G iki artı beş. Bu ifadem de eşittir o zaman. Eksi dört artı üç eksi bir. Eksiyi başa yazdım. Eksi bir bölü üç oldu. altı eksi üç üç artı beş. E payda eşitleyince buradan eksi bir var burada zaten. üç kere beş on beş. Eksi bir artı on beşten on dört bölü üç olur cevabım. Örnek beşteyiz. Fx fonksiyonu verilmiş parçalı fonksiyon f dört on bir olduğuna göre f yedi kaçtır? Şimdi bak burada bir m değişkeni var. Şimdi f dört on bir. dört beşten küçük bir değer olduğu için yukarıda yerine yazacağım. O zaman f dört için x yerine dört yazıyorum. Bak iki çarpı dört artı m. Burası f dört on birmiş. Bu on bire eşit. E buradan m eşittir. iki kere dört sekiz. sekiz artı m on bir ise m'i üç bulurum buradan. Şurası sekiz yapıyor çünkü. Şimdi m üç ise o zaman şuraya direkt aşağıdaki fonksiyon x eksi m yani x eksi üç oldu. M yerine üç yazdım. F yediyi soruyor. E yedi beşten büyük olduğu için aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. F yedi eşittir x eksi üç, yani x yerine yedi yazdığım zaman yedi eksi üçten dört bulunur. Cevabım dört oldu. Devam edelim. Örnek altı. Fonksiyonu gerçek sayılarda tanımlı örten fonksiyondur diyor. Şimdi bak gerçek sayılarda tanımlı örten fonksiyonsa şu iki e, aralığın birleşimi bana reel sayıları verecek. Şu ikisinin birleşimi. Yani aslında bu şu m eksi iki ve iki m artı bir benim kritik noktam. Mesela bu ikisi de a gibi bir şey olacak. X küçük a, x büyük eşit a. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Gerçek sayıları tanımlı örten fonksiyon olması için. Tüm gerçek sayıları kapsayacağı için ayrık iki alt kümeye ayırıyorum diye düşünebilirim burada. Yani burada şu kritik noktam, kritik değerim birbirine eşit olacağı için m eksi iki eşittir iki m artı bir olmak zorunda burada. Örten olabilmesi için. Buradan m'yi sağ tarafa artı biri sol tarafa atarsam iki m eksi m m yapar. Eksi iki eksi bir eksi üç olur. Zaten m değerini soruyor bana. Eksi üç olarak buldum.
Şimdi burada bir hatırlatma var. Mutlak değer fonksiyonu ile ilgili. Mutlak değer e, parçalı fonksiyona verilebilecek en güzel örneklerden biri. Zaten genelde mutlak değeri parçalı fonksiyon olarak yazacağız. Şimdi x küçük a için, yani x eksi a küçük sıfır için, şurası eksi iken, mutlak değerin içi negatifken x küçük a için x eksi a küçük sıfır için mutlak değer x eksi a eksi olduğu için eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Çünkü mutlak değerin sonucu kesinlikle pozitif olmalı. Ama x eksi a eksi ise demek ki ben bunu eksiyle çarpacağım. Eksi x artı a olacak. X a'ya eşitse zaten mutlak değer x eksi a sıfır oluyor. Zaten çünkü mutlak değer sıfır sıfıra eşit. X büyük a iken, yani x eksi a büyük sıfır iken bunu bu tar- sol tarafa attığımdan x eksi a büyük sıfır elde ederim. Yani burası artı iken mutlak değerin içi artı ise olduğu gibi çıkıyor. Artı ise olduğu gibi çıkar. İçi artı olduğu zaman içi negatifse eksiyle çarpıp çıkarım. Yani x eksi a'yı eksiyle çarptım, eksi x artı a. Bu mutlak değerin bir özelliği. Hatırlatma olarak verdik burada. Şimdi örnek yediye geçelim. Verilen parçalı e, fonksiyonu parçalı tanımlı olarak yazınız. Şimdi burada ister üçlü yazarım ister ikili yazarım, hiç fark etmez. Şimdi burada kritik noktam ne? Kritik noktam içeriği sıfır yapan değer. X eksi üç sıfırsa x eşittir üç benim kritik noktam. O zaman ben fx'i yazarken bak iki parça olarak yazacağım. Kritik noktam üç olduğu için x küçük üç iken x büyük eşit üç iken. Eşiti yukarıda koyabilirim, aşağıda koyabilirim. Sıfır olduğu değer benim için önemli değil. Yani fark etmiyor burada. Şimdi x üçten küçükken, yani içerisi negatifsen, negatifken buraya eksiyle çarpıp çıkarırım. Eksi x artı üç olur. X büyük eşit üç iken, yani içerisi pozitifken direkt x eksi üç olarak çıkar. Kritik nokta burada önemli. Eğer x küçük üç iken, yani x eksi üç küçük sıfır iken, içerisi negatifken eksiyle çarptım. Eksi x artı üç büyük eşit üç iken x eksi üç olduğu gibi çıktı direkt. Ya da eşittir'i dediğim gibi yukarıda koyabilirim kafama göre, ya da bunların yerlerini değiştirebilirim. Yukarıyı büyük eşit üç, aşağıyı x küçük üç diye yazabilirim. Mantık olarak iki ayrık alt küme olarak yazabilmek. Şimdi geldik tek çift fonksiyona. Tek çift fonksiyon ne demek? Parçalı fonksiyonu verdik. Şimdi tek çift fonksiyonun genel tanımını vereceğiz. Herhangi bir f fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta, burası önemli bak, tanımlı olduğu aralıkta her x elemanı için f eksi x eşittir fx ise, yani x yerine eksi x yazdığımda yine fx elde ediyorsam biz buna çift fonksiyon diyeceğiz. F eksi x eksi fx ise buna tek fonksiyon diyeceğiz. Bunlara çok basit örnekler vereceğim. Mesela fx eşittir x kare. E, f eksi x ne? Eksi x'in karesi. Bu da x kare. Bak buradan ne oldu? F eksi x eşittir fx oldu. Bu ne o zaman? Çift fonksiyon. Çift dedik. Şimdi şuraya gelelim. F eksi x eksi fx. Bunu örnek verelim. Fx eşittir x küp. Tek kuvvet alıyorum bu sefer. F eksi x ne olacak? Eksi x'in küpü.
Yani eksi x küp oldu. E, eksi x küp demek eksi fx demek. Çünkü x küp yerine fx yazdım. E bu ne oldu? Bak f eksi x eksi fx. Yani bu da tek fonksiyon anlamına geliyor. Tek yazabilirim direkt. Yani mantık olarak bu tanımlar bizim için önemli. F eksi x eşittir fx. F eksi x eşittir eksi fx. F eksi x eşittir fx ise çift fonksiyon. F eksi x eksi fx ise tek fonksiyon. E burada derecelerle ilişkilendirme yapacağız yani. Eğer bir e, ifadenin ileride bunu zaten not olarak vereceğim. Bütün kuvvetler çiftse buna çift fonksiyon. Bütün kuvvetler ama. Bütün kuvvetler tekse buna tek fonksiyon. Ama ikisi bir aradaysa mesela fx eşittir x kare artı x. Şimdi bu ne tek ne çifttir. Neden? F eksi x'i yazalım ben. F eksi x eksi x'in karesi eksi x. Yani x kare eksi x. Şimdi f eksi x fx'e eşit değil. Bunu rahatlıkla görebiliyorum. Aynı zamanda f eksi x eksi fx'e de eşit değil. Buna da eşit değil. Çünkü eksi fx ne olur? Eksi x kare eksi x ama bu x kare eksi x. Bak o zaman burada ne tek ne çift diyeceğim fonksiyonuma. Anlaşıldı mı? İkisinden birini sağlaması lazım. Ya f eksi x eşit fx olacak. O zaman çift fonksiyon diyeceğim. Ya da f eksi x eksi fx diyeceğim, tek fonksiyon. İkisini de sağlamıyorsa ne tek ne de çift fonksiyondur. Eğer ikisini de sağlıyorsa, ki bunu sağlayan özel bir fonksiyon var. Bunu ileride not olarak vereceğim. O zaman hem tek hem çift diyeceğiz. Burada teklik çiftlik önemli. Özellikle polinom fonksiyonlarda eğer ifade ya polinom fonksiyonu dediğim rasyonel değilse ifadem, bütün kuvvetler çiftse fonksiyon çift olacak. Bütün kuvvetler tekse fonksiyon tek olacak. Mesela birkaç tane daha örnek vereyim. Burada hazır yapmışken. Hatta dur kalemin rengini değiştireyim. Örneğin fx eşittir, sallıyorum tamamen, beş x üzeri dört artı üç x kare eksi beş. Şimdi bu fonksiyona bakıyorum. X'in kuvveti kaç? dört. X'in kuvveti kaç? iki. Sabit terim bu beş çarpı x üzeri sıfır gibi düşünebilir miyim? X'in kuvveti çift. Yani sabit terimde de x'in kuvveti çift. Şimdi bütün kuvvetler burada x'in kuvvetleri çift olduğu için bu fonksiyona direkt çift diyeceğim. Yani f eksi x eşittir fx e, direkt sağladığını rahatlıkla görebiliyorum. Ama mesela fx eşittir, sallıyorum, x üzeri yedi artı dört çarpı x küp eksi yedi x. Buna bakıyorum. X'in kuvveti yedi, x'in kuvveti üç, x'in kuvveti bir. X'in bütün kuvvetleri tek olduğu için bu tek. X'in bütün kuvvetleri tek ya da çift olacak. Anlaşıldı mı? Bunlarla ilgili örnekleri vereceğim zaten ama benim genel tanımım şu. Çoğu zaman şunu kullanacağım. X yerine eksi x yazacağım. Eğer fx elde ediyorsam çift fonksiyon, fx'in eksilisini yani eksi fx elde ediyorsam tek fonksiyon diyeceğim. Şimdi gelelim örneklere. Hangileri çift fonksiyondur? Şimdi burada f eksi x dediğim Normal tanımdan yapacağım. Eksi x'in dördüncü kuvveti artı eksi x'in karesi. Eksi x, eksinin çift kuvveti artı x üzeri dört artı x kare. Yani yine neyi elde ettim? Fx'i elde ettim. O zaman bu fonksiyon çift fonksiyon. Ya da bak x'in kuvvetleri hep çift olduğu için direkt çift diyebilirim. Birinci yol. Buraya bakıyorum. Şimdi bu ne tek ne çift diyeceğim. Direkt yazıyorum bunu. Neden? Ne tek ne çift diyorum. Bunun sebebi ne? Ne tek ne çift diyeceğim. Hangileri çift fonksiyondur diyor. A çift fonksiyon zaten. Burada hem iki var, yani x çift kuvvet var, hem x bir var. Tek kuvvet. beşin kuvveti de çift. Yani iki kuvvet çift, bir kuvvet tek. Tek ve çift bir aradaysa e, bu ifadede tek ve çift bir aradaysa biz buna ne diyeceğiz? Ne tek ne çift diyeceğiz. Ya da istersek f eksi x'i bulalım. F eksi x ne olacak? Eksi x'in karesi. X kare direkt yazıyorum artık. Eksi üç x üç çarpı eksi x artı beş. E bu fx'e de eşit değil. Eksi fx'e de eşit değil. O yüzden ne tek ne çift. Şimdi fx'e bakıyorum burada. F eksi x ne olacak? X kare eksi bir. F eksi x eksi x'in karesi artı bir. Şey x kare artı bir fx. Eksi x'in karesi artı bir. Yine x kare artı bir oldu. Yani neye eşit oldu? Fx'e eşit oldu. Bak ne oldu? F eksi x eşittir fx çift fonksiyon. Ya da direkt burada bak x'in kuvveti iki. Çift. E, sabit sayı x üzeri sıfır gibi düşünüyordum. bir çarpı x üzeri sıfır. Bunun kuvveti de çift. Yani sabit sayının kuvvetini hep çift alacağım. Bütün kuvvetler çift olduğu için sonuç çift oldu. Buraya bakıyorum. Çift. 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 E burada ama tek var. Bu işi bozdu. Üçü çift, biri tek. O zaman ne tek ne çift diyeceğim. İstersem f eksi x yazıp bulabilirim. Ama böyle ifadelerde özellikle kuvvetlere bakmam benim için yeterli. Doğru mu? Devam ediyorum o zaman. Soru dokuza geçelim. Bu arada hangileri çift oldu o zaman? E, A ve C. A ve C çift oldu. Hangileri çift fonksiyondur demiş. A'daki ve C'deki çift fonksiyon oldu. Örnek dokuz. Hangileri tek fonksiyondur? Bak x küp kuvvet tek. X üzeri bir kuvvet tek ama birin kuvveti çift. Bunun kuvveti çift. O zaman bu ne tek ne çift diyeceğim bunu. Devam ediyorum. X küp tek. X üzeri bir tek. Kuvvetlere bakıyorum burada. Bu direkt tek fonksiyon. Yani burada f eksi x yazdığım zaman eksi fx'i elde ediyorum. Bunu sağlıyor. Bütün kuvvetler tek. Buraya bakıyorum. X üzeri beş tek. X küp tek. X üzeri bir tek. O zaman bu tek fonksiyon direkt. Yine bu da f eksi x eksi fx'i sağlıyor. Eksi fx'i sağlıyor dedik burada da.
Devam ediyorum. Ee, bu da ne oldu? Tek fonksiyon. Yani B tek, C tek oldu. D'ye bakıyorum. Tek var. Çift kuvvet var. Tek var. Bu da ne tek ne çift. Ne tek ne çift diyeceğim. Çünkü neden? Hem tek hem çift kuvvet bir aradaysa ne tek ne çift fonksiyondur o diyorum ve devam ediyorum. Burada A ve B, şey B ve C özür dilerim, tek fonksiyon oldu. Şimdi bak burada bilgi vermişiz. Tüm sabit fonksiyonlar çift fonksiyondur. Neden? Sabit fonksiyon dediğim mesela fx eşittir c. Buradaki c bir sabit sayı, reel sayı. E sonuçta bu c çarpı x üzeri sıfır gibi düşünebilirim. Yani burada x'in kuvveti her zaman bu çift olduğu için, sabit terimde kuvveti çift aldığım için bu ne olacak? Çift fonksiyon olacak. Yani f eksi x yine fx'e eşit olacak. O da c olacak. Sabit olduğu için değişmeyecek. Birim fonksiyon tek fonksiyondur. Neden? Birim fonksiyon neydi? Birim fonksiyonu fx eşittir x. E burada x'in kuvveti bir, başka kuvvet yok zaten. Birim fonksiyon tek fonksiyondur. Sıfır fonksiyonu fx eşittir sıfır hem tek hem de çift fonksiyondur. Bu özel bir durum. Neden? Mesela burada şöyle düşünüyorsunuz mantık olarak, yani bu e, tanım olarak direkt böyle veriliyor ama neden hocam öyle? Mesela fx eşittir. Bu sıfır çarpı x üzeri dört de olabilir. Bak x'in kuvveti çift. Doğru mu? X üzeri dört olabilir. Ya da fx eşittir sıfır çarpı x üzeri beş de olabilir. Yani kuvvet çift de tek de olabilir. O yüzden hem tek hem çifti sağlıyor bu. Bu özel bir durum. Böyle düz mantık bu şekilde düşünebiliriz sıfır fonksiyonu için. Şimdi gelelim e, örnek ona. Örnek onda ne diyor burada? Hangileri tek hangileri çift fonksiyondur? Fx eşittir iki sabit fonksiyon, çift fonksiyon. Fx eşittir x birim fonksiyon, tek fonksiyon. Fx eşittir sıfır özel durumda bu. Hem çift hem tek oluyor. Fx eşittir eksi bir sabit fonksiyon olduğu için bu ne oluyor? Çift fonksiyon oluyor. Bu şekilde direkt söyleyebilirim. Çift, tek, hem çift hem tek. Diğeri de çift oldu. Devam ediyorum. Şimdi az önce verdiğim notu ben bunu erken verdim aslında. Fx tek fonksiyon ise derece, çift dereceli terim yoktur. Şuraya aslında devamında var zaten. Burada da fonksiyon çift ise, fonksiyon tek ise çift dereceli terim yoktur. Fonksiyon çift ise tek dereceli terim yoktur. Yani ikisinde de yoktur. Şimdi fonksiyon tekse tüm dereceler tek olacaktı. Polinom fonksiyon dediğimiz. Polinom fonksiyon dediğim rasyonel olmayan, yani işte a x üzeri n nokta nokta şeklinde gidecek. X'in kuvvetleri şeklinde düz yazılabilen, toplam ya da fark şeklinde yazılabilen fonksiyonlar. Tek fonksiyonsa çift dereceli terim olmayacak. Çift fonksiyonsa tek dereceli terim olmayacak. Yani tek fonksiyonsa tüm dereceler tek, çift fonksiyonsa, çift fonksiyonsa tüm dereceler çift olacak. Az önce bahsettiğim şey. Şimdi Devam ediyorum. Mesela örnek on. Fx tek fonksiyon. Şimdi tek fonksiyonsa çift dereceler olmayacaktı. Mesela x kareli terim olmaması lazım. Bu çift derece. Demek ki x karenin katsayısı sıfır. A eksi iki sıfıra eşitledim. A eşittir iki oldu. E B ne? B de sıfır. Çünkü sabit terim olmayacak. Yani aslında fx fonksiyonum, bu da b eşittir sıfır diyeceğiz burada. Fx fonksiyonum a artı bx. Sadece x'li terim olacak burada tek kuvvet olarak. E, a iki b sıfır, a artı b iki yapar. Fx eşittir iki x o zaman. Bak tek fonksiyon. X'in kuvveti bir. Öndeki katsayının çift olması bir şeyi değiştirmiyor. X'in kuvvetine bakıyorum sadece. Bana neyi soruyor? f ikiyi soruyor. iki x iki katı olacak yani. Ne oldu? f iki dört oldu. Örnek on iki. Fx çift fonksiyon ve çift fonksiyon tüm dereceler çift olacak. O zaman tek dereceler olmayacak. O zaman x küp tek derece, bunun katsayısı sıfır. X tek derece, bunun katsayısı sıfır. E, ikinci dereceden ve sabit terim olacak. Şimdi a eksi bir sıfırsa a bir, b artı bir sıfırsa b eksi bir. Şuradan buldum. O zaman fx dediğim ne oldu benim bak. A yerine bir, b yerine eksi bir yazdım. Zaten tek dereceler gitti. iki x kare artı a artı b. A bir b eksi bir, bir eksi birden bu da sıfır yapıyor. Yani a artı b de sıfır olduğu için burası da gitti. Fx eşittir iki x kare çift fonksiyon olarak. O zaman f iki iki çarpı ikinin karesi, yani iki çarpı dörtten ikinin karesi dört yapıyor. sekiz oldu cevabım. Geçtik örnek on üçe. Fx çift fonksiyon demiş. K artı T toplamı. Şimdi çift fonksiyonsa tek dereceli terimler olmayacak. Şurası sıfır. Şurası ne olacak? Yine sıfır olacak. Sadece aslında buradaki fonksiyonum fx eşittir dört x kare. Çift fonksiyon olarak. Tek dereceli terimler olmayacak. E k eksi üç sıfırsa x küpün katsayısı k üç olur. T artı dört sıfırsa t eksi dört olur. K artı t. K artı t yani üç eksi dörtten ne bulundu? Eksi bir bulundu. Devam ediyorum. Örnek on dört. F tek fonksiyon ve G çift fonksiyondur. He. Şimdi f tek fonksiyonsa f eksi x eşittir eksi fx. Bunu biliyorum. O zaman buradan şimdi bak f ikiyi vermiş, f eksi ikiyi soruyor ya. X yerine iki yazarsam f eksi iki eşittir eksi f iki olur. Tek fonksiyon olduğu için. Yani bu da eşittir eksi üç oldu. Çünkü neden? f iki üç ise eksi f iki eksi üç. E şimdi g eksi x eşittir gx olacak. G çift fonksiyon. Eksilisi de kendisine eşit olacak. O zaman x yerine bir yazarsam g eksi bir g bire eşit olacak. O da dört olacak. E bana sorduğu ifade f eksi iki eksi üç artı g bir dört eksi üç artı dörtten bir oldu. Ve bu kısmı bitirdik. Şimdi bununla ilgili teste geçeceğiz. Doğru mu? Doğru. Teste bir sonraki videoda geçeceğim tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.